Bu arada bu videoyu şu an aşık olduğum kız izliyorsa lütfen buradaki aşık olmalarımı çok ciddiye alma. Ben senin üstüne gül koklar mıyım ya?
Bak bana, ikimiz yan yana, can cana.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün sabrımızı ne kadar sınayabiliriz onunla ilgili bir video çekeceğiz. Yani ne demek bu? Emre Özdemir aşık olmamaya çalışacak. Kıyafet değiştirme akımlarını izleyeceğiz ve bu tarzdan videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp kanala bir abone olursan çok sevinirim. Ve bu arada şuradan bir yerden Instagram hesabım çıkıyor. Oradan da beni takip edersen çok mutlu olurum ve ilk mesaj atan beş kişiye de cevap vereceğim, haberiniz olsun. Bu arada bu videoyu şu an aşık olduğum kız izliyorsa lütfen buradaki aşık olmalarımı çok ciddiye alma. Ben senin üstüne gül koklar mıyım ya?
Bak bana, ikimiz yan yana, can cana.
Neyse şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet başladık. Umarım aşık olmadığım bir gün geçiririm. Derken evet arkadaşlar, Örümcek Adam'ın filmine gittiyseniz eğer bu kız orada başrol oynuyor. Şaka yaptım bu arada. Duygu Aycan. Neyse devam edelim. Yok ya, sen benim hoşuma gitmedin. Bak mesela bu çok güzel olacak, buna inanıyorum. Yok ya, bu da olmadı. Tam ortasını bir bulamadım. Bak bu güzel olabilir. Bu güzel olabilir. Bir şey diyeceğim, bu kadın şey değil mi? Celal'le Ceren'deki hani kırbaç sahnesinde bir kadın var ya, oradaki kadına benzemiyor mu? Neyse devam ediyorum. Bu çok güzel olacak bu arada, bak izle. Ya şunun güzelliğine bir bak yani, şey yapmasına gerek yok, üstüne başına çıkartmasına gerek yok. Şu yüzünün, saçlarının güzelliğine, coolluğuna bir bakın ya. Ya şuna aşık olmayayım da ben ne yapayım, bana onu söyleyin. Neyse videonun başında hemen böyle aşık olmalara başlamaya gerek yok. Yani aşık oldukça bizim canımız yanıyor, o yüzden gerek yok. Bu abladan ümitliyim. Bundan ümitliyim. İnşallah güzel bir şey çıkacak derken. Yok abi bu ne ya, bunlar çok acayip bir şey oluyor. Bak bu çok güzel mesela. Ama tarzı, giyiniş tarzı değişimi hiç güzel olmadı. Bak bu kız muhteşem olacak. İzle. Bir şey diyeceğim, dur. Bir dakika, onu bir daha izleyeceğim. Ben bir hava almaya gidip gelebilir miyim arkadaşlar? Bir beş dakika bekleseniz beni. Neyse kendimi kimseye kaptırmayacağım abi. Videoyu sonuna kadar izleyip bu videoda çok fazla aşık olmadan bitireceğiz ya. Bu ne? Bak bu çok güzel bir şey olacak ve buna aşık olup videoyu kapatacağım. Ya bir de göz kırpıyor ya, kurban olduğum ya. Ya bunu beğenmedim mesela. Bunların giyiniş tarzları çok tuhaf ya. Bak bu adam çok yakışıklı olacak mesela. Zaten yakışıklı. Bak.
Herkes de bir örümcek adama dönüşme şeyi var, farkında mısınız? Niye herkes? Bak şu kız yine geldi, yeter artık ya. Ya bir şey diyeceğim, dur. Ben gerçekten sana aşık olmaktan yoruldum. Yeter. Bunun videolarını çıkartmayın artık karşıma. Yani kızdaki şu güzelliğe, giyiniş tarzına bir bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Yani bence çok güzel. <laughs> Bu ne olacak? Bak bu da çok güzel olacak. Yok la, bu olmadı. Güzel kızsın ama. Bak en kötü değişim diyebilirim. Yani hayatımda gördüğüm en kötü değişim videosu şu. Hiç hoşuma gitmedi. Bu çok fazla abla ya, yo. Bu kadar da değil, hayır. Bak çok güzel fıstık gibi kız, değişimi izle. Ya sana var ya. Ya bir şey diyeceğim. Senin gibi sevgilim olsun, on milyon dolar borcum olsun ulan. Ya bak şu değişimde bile hiçbir yerini yırtıp atmamış yani bak. Şu güzelliği Allah'ım kurban olurum ya. Evet yine bu ne la, gaslı maslı. Iy, benim hiç hoşuma gitmedi bu arada. Senin ilk başında hoşuma gitmedi, şu anda da çok kötüsün. No. Hayır. Oha ya, öf. Hayır bu çok kötü bu. Evet bu. Evet bu. <laughs> Tam olarak istediğim buydu. Artık siz de burada tepki verdiğim kızları gördükçe bu çocuk bunları seviyor galiba diyor olabilirsiniz. Evet doğru. Sen güzel değilsin sadece, orada biraz sıkıntı çektik. Bak şu kızın Allah'ını seversen şunun güzelliğine bir bak. Biraz geriye alacağım. Yani şu gözlere, saçlara bir bak yani. Aşık olmamam mümkün değil şuna. Aslan yelesi saçlım be. Bu arada çok merak ettim bu kızın değişimini. Yani ben bir videoda da kendime aşık olmayayım diye tutmaya çalışıyorum ama böyle kızlar geldikçe ben bitiyorum ya. Ben yok, yapamıyorum abi. Bu ablamız ne yapıyor? Hoppala, senden güzel bir şey olmayacak gibi ki olmadı da hiç. Ta ortasını bulamıyoruz, farkınızda mısınız? Farkınızda mısınız bu arada? <laughs> Yok bu da olmadı. Ha Eda. Arkadaşımın değişimini izliyorum şu an ve ooo. Olmamış be.
Sende olmadı. Sende de olmadı. Tam orta noktayı bulamıyoruz ya. Şu an buluyorum gibi orta noktayı. <laughs> Ya ben niye böyle oldum ya? Ben niye böyle bir çocuk olmaya başladım ben? Çocuk normalde de yakışıklı ama çok garip hareketler yapıyor. Ya başlayacağım sizin örümcek adamınıza. Filmin reklamını mı yapıyorsunuz şu an, anlamadım ki. Bak. İşte bu abi ya. <laughs> Yani tam olarak bu yani demek istediğim. Yani. Devam ediyoruz. Sema Akpınar ile... Aa, Uğur değil mi lan bu? Uğur sevgilisine yaptırmamış değişimi. Olmadı değil mi sanki? Bir olmadı gibi. Abla çok fazlasın ya. Yani bak bak Allah'ını seversen. Oğlum sen güzeldin, bir gözüne lens takınca çirkinleştin sen ya. Güzel. Sanırım bu videoda da Türk TikToker'larımız var değişim yapan. E, bu video hakkında yorum yapmayacağım. Geçtik burayı. Bu video hakkında yorum yapabilirim. Bu kızdan nefret ediyorum. Kendi düşüncem. Sevmiyorum seni. Hiç iyi görüşlerim yok senin hakkında. Aysude ile devam ediyoruz derken güzel bir geçiş. Bu kız tam ünlü olacakken olamadı gibi bir şey oldu ya. Yaren Alaca güzel bir değişim bekliyorum ondan derken tam da beklediğim gibi bir şey oldu. Videoyu kapatsak mı acaba şimdi, yani çok mu fazla aşık olduk gibi geldi bana. Bak kız normalde güzel, değişim yapıyor, daha fıstık gibi oluyor yani. Bak şu saçların rengine bir bak. Yani bir kadına yakıştırdığım en güzel saç rengi diyebilirim ve yani Allah'ım. Ya Rabbim sen neler yaratıyorsun ya. Yani şu değişimi başka hiçbir şeye değişmem o kadar. <laughs> Yani ben niye böyle oldum ya, of. Geliyor güzel bir değişim daha geliyor. Mm-mm. Abi bu şey değil mi la? Şu boynuna Rayman dövmesi yaptıran kız değil mi? Bakalım bundan nasıl bir değişim gelecek. Sabrım sınanıyor şu an, farkındayım ama videonun bitmesine az kaldı arkadaşlar, merak etmeyin. Çok az kaldı.
Nice. Sinem Çağlar ile devam ediyoruz. Türkler hakkında çok fazla yorum yapmayacağım. Neden? Çünkü yabancılar hani videoma bir yerden ulaşamıyor ve görse bile anlamıyor ne dediğimi falan ama Türklere bir yorum yaptığım zaman yani iyi kötü ne olursa olsun benim içimde hiçbir şekilde kötülük yok yorum yaparken ama yani bokunu çıkartıyorlar abi, sanki biz onlar için ölüyoruz, sanki bunun için düşmüşüz, şöyle yapmışız, böyle yapmışız. Ya saçma yerlere çekmeyin bu konuları ya. Her neyse, aşkından öldüğüm kadın geldi şu an. Şu kadına kurban olurum ben. Şu değişime bakar mısın? Bunu daha önce de izlemiştim, o yüzden ilk başta öyle tepki verdim. Evet, Buse Korkmaz. Buse'nin hakkında yorum yaparım çünkü Buse'yi çok seviyorum. Yani Buse'nin her videosu benim için okey abi. Buse'yi nedense gerçekten çok seviyorum ya. İnanılmaz sempatik geliyor, çok doğal geliyor, sevecen geliyor. Çok seviyorum Buse'yi ben. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarzdan videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.